Abi bize bir suçlu getiriyor şu anda. Bizim polisimiz görüyor musunuz şunu dostum ya, yakaladığımız. Selamünaleyküm, bak suçlu elini yukarı kaldır, elini yukarı kaldır dostum. Abi bize neyle vuruyor? Şuna bakın arkadaşlar, çekişle falan vuruyor. Başkasının polis aracını aldım <laughs> dostum, Jack'e bakın ne yapıyor. Abi başkasının polis aracını çaldık, şu anda gidiyoruz, şuna bakar mısınız ya? Abi aracımızı çaldılar.
We make the strings louder.
Hepinize selamlar arkadaşlar, ben Jaack. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Police Tycoon oynuyoruz. Gördüğünüz gibi polis olacağız ve suçluları yakalayıp kendi oluşturmuş olduğumuz hapishanemize tıkacağız arkadaşlar. Yani böyle kovalamacalı, hırsızlı, polisli bir oyun olacak. Gördüğünüz gibi Jack'in elinde de arkadaşlar güzel bir tabancamız var. Bak önümüze çıkmayın. Abicim sen burada ne yapıyorsun ya? Abi sen suçlu musun? Güvenlik görevlisi misin sen? Nesin ya böyle? Hey dostum, videoyu izlemeye başlamadan önce hala kanalıma abone olmadıysan alt taraftaki kırmızı butondan abone olup bildirimleri açmayı, like ve yorum atmayı unutma. Tamam, bunları yaptıysan şimdi videoyu izlemeye devam edebilirsin. Gördüğünüz gibi garip garip şeyler var arkadaşlar. Böyle bu şekilde de solda gördüğünüz gibi telsizimizi açıp kapatabiliyoruz abicim. Biz kapatalım. Şu an açık kalmasında abi bak görüyor musunuz arkadaş, açılıyor kapatıyor falan, bizim kulübemiz de orada mevcut. Abicim ne oluyor, sen hırsız mısın ya? Abi mafyaya bak. Level 1 mafya sıkıyoruz arkadaşlar şu an. Mafya bakar mısın ya dostum? Gel buraya, seni yakalamam lazım dostum. Aa bak bizi sıkıyor dostum. Senin illa kapışalım ha. Jack'le kapışmak mı istiyorsun dostum? Ağzına vurur senin bak. Headshot atalım abi, şöyle görüyorsunuz. Hiç sıkıntı yok abi. Jack'ten kaçmaz. Abi burada mafyalar falan dolanıyor yalnız. Ellerini yukarı, teslim ol dostum. Allah. Burada duramazsın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yakaladık. Böyle kelepçemizi de takıyoruz güzel bir şekilde dostum. Şuna bakar mısınız ya, suçluyu yakaladık arkadaşlar. Cebinden de paraları alalım, böyle döküldü. Gördüğünüz gibi başka polisler de var. Ortalıkta yalnız mafya kaynıyor. Şuna bakar mısınız ya, silahlarla ellerinde neler neler yapıyorlar dostum ya. Hemen neyse ki arkadaşlar biz geldik dostum. Selamünaleyküm. Şu ATM'den de paramızı alalım. Gördüğünüz gibi lobimizi oluşturalım. Selamünaleyküm, duvarları falan alıyoruz her şey gördüğünüz gibi arkadaşlar. Her yeri güzel bir şekilde alıyoruz dostum. Bak dostum suçluyu da koyduk arkadaşlar hücresine. Şuna bakar mısınız dostum ya? Abicim şu pencereleri gördüğünüz gibi korumalıkları alalım ki arkadaşlar, demirlikleri alalım ki kaçmasın şu gördüğünüz bizim mafya kaçmasın abicim, sıkıntı çıkmasın diye onu da oraya aldık. Hemen televizyonları vesaire alalım dostum. Bak bence ışık alalım buraya, gerçekten ışık yok. Gördüğünüz gibi her şeyi alıyorum dostum, paramız var, her şeyi alabiliyoruz bu şekilde gördüğünüz üzere. Çalışanlar da alabiliyoruz arkadaşlar, gördüğünüz gibi level 1 çalışanlarımızı alabiliyoruz. Bizim paramız bile yok o kadar dostum ya. Neyse biz ışıkları vesaire alalım. Gördüğünüz gibi yeni bir hücre daha yaptım. Abicim şu pencereleri bir kapatalım ki hırsızlar kaçmasın arkadaşlar. Her şey olabilir. O yüzden hızlı bir şekilde her yeri kapat abicim. Her şeyi alalım diyeceğim diyecek. Paramız yok dostum, hızlı bir şekilde gidelim. Şu suçluları yakalayalım dostum. Selam. Yalnız arkadaşlar şuna bakar mısınız? Her şeyi hızlı bir şekilde kurduk. ATM'den para çekip de yapabiliriz hızlı bir şekilde de. Neyse biz gidelim. Suçluları yakalayalım dostum. Selamun aleyküm. Bakın arkadaşlar burada garip garip şeyler var. Abi burada polis araçları spawn edebiliyor muyuz? Gördüğünüz gibi abicim kulemiz falan da var. Kuleyi çıkıp bakacağım açıkçası ne oluyor ne bitiyor diyor. Abi şuna bakar mısınız dostum? Şuradaki suçluyu yakalayayım bakayım ya. Ne yapıyor oradaki suçlu? Hızlı bir şekilde gidelim abicim. Suçlumuzu yakalayalım. Selamun aleyküm. Bak eller yukarı dostum, bak eller yukarı. Suçlu gel buraya, eller yukarı dostum ya.
Abi şuna bak, kaçıyor kaçıyor kaçıyor, yakalamamız gerekiyor hırsızı. Dostum gel buraya, bak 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 bak. Abi şuna bakar mısın ya, bize yardım eder misin dostum? Bak suçluya bak abi, bize sıkıyor dostum, Jaack'e sıkamazsın ya. Abicim önümüze çık. Abi Jaack'i vurdu. Suçlu Jaack'i vurdu arkadaşlar ya. Hayır ya dostum ya. Of, Jaack'i vurdu arkadaşlar suçlu ya. Neyse hızlı bir şekilde gidelim, yakalayacağız abi, güzel. Level 2 suçlu yakalayacağız. Gel buraya gel bakayım. Kafasına kafasına ağacın arkasına geçecek dostum, şöyle sıkabilirsin bak adama. Abi inanılmazsın Jaack gerçekten. Jaack'in yaptığı taktiklere bakar mısınız arkadaşlar ya? Abi biz yakalıyoruz, başka polisler alıyor götürüyor ya. Hayır ya. Abicim ya, abicim bizim suçlumuzu çalıyorlar ya. Biz yakalamıştık onu dostum ya. Ayıp size ya. Arkadaşlar bize hemen çalışan almamız gerekiyor. Polis çalışan almamız gerekiyor kendimize. Eller yukarı dostum, elini kaldır suçlu. Gördüğünüz gibi güzel bir şekilde bir hırsız daha yakalamış bulunmaktayız dostum. Abicim bizim de kendimize polis çalışan almamız gerekiyor. Yoksa bizim yakaladığımız suçluyu alıp başkaları götürüyor dostum ya. Öyle şey mi olur dostum? İnanılmaz şeyler oluyor gerçekten abi. Şuradan ATM'den paramızı çekelim. Selamun aleyküm dostlar. Çalışanı da alabiliyoruz oradan gördüğünüz üzere. Sen artık suçlusun. Kal bakalım hücrende, sakın çıkma buradan. Abicim gördüğünüz gibi yakaladık yeni suçumuzda. Hızlı bir şekilde ben burayı geliştirmeye devam edeceğim. Gördüğünüz gibi Tycoon'umuzu daha da çok geliştiriyoruz abicim. Selamun aleyküm. Her şeyi al dostum. Her şeyi al. Ne varsa al ya. Paramızın yettiği her şeyi alabiliyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Kat da yapabiliyoruz kendimizi. Gördüğünüz gibi abicim full hücre alıyorum ya. Şuna bakar mısınız dostum? Paramız bitti ama dostum Jaack ya. Abi yalnız şuna bakar mısınız? Ne güzel yaptık abicim. Her şeyi aldık ya. Çok güzel bir şekilde her şeyi aldık dostum. Buradan teleport da olabiliyoruz arkadaşlar. Farklı katlara gördüğünüz gibi burada farklı farklı hücreler de var abicim. Çok güzel ya. Şuna bakar mısınız? Dosyalar falan. Suçların dosyaları burada. Çalışanımız burada dostum. Kolay gelsin çalışanımız ya. Bence kendimize güzel bir silah daha almamız gerekiyor. Şuradan 300 dolarımız ATM'de birikmiş gördüğünüz gibi. Şuradan ben yeni bir çalışan alacağım. Dostum selamünaleyküm. Abicim çalışanımız da artık bize hırsız yakalayıp getirecek. Şuna bakar mısınız ya dostum? Yeni çalışanımız da hayırlı uğurlu olsun. Abi bakın. Abi bize bir suçlu getiriyor şu anda. Bizim polisimizi görüyor musunuz şunu dostum ya yakaladığımız? Abi şuna bak. Bizim yeni aldığımız polis arkadaşlar görüyorsunuz suçlu yakalayıp getiriyor ve bizim hapishanemize tıkıyor. Gerçekten bu çok güzel oldu dostum ya. Şuna bakar mısınız? Kapıda duran kimse yok mu ya? Siz bir şekilde gidelim dostum, biz de suçlu yakalayalım. Abicim şuna bakar mısın ya? Şu çalışanları almamız gerçekten çok iyi olmuş arkadaşlar. Bize yardımcı oluyorlar. Onlar da hırsız yakalıyor. Dostum kaldır elleri, bak sana zarar vermek istemiyorum. Abicim bunu illa vurmamız gerekiyor ya. Kafasına headshot atıyoruz arkadaşlar. Şuna bakar mısın? Ellerini kaldır dostum. Kelepçeyi takacağım şimdi gördüğünüz gibi. Kelepçeyi taktık abicim. Şu anda arkadaşlar gördüğünüz gibi 3 suçlu bizim hücrelerinde duruyor abicim. Hızlı bir şekilde paramızı da alalım abicim. Bunu da abi buraya katamıyor muyuz ya? Orası full diyor arkadaşlar. Buraya katmayı deneyeceğim. Gördüğünüz gibi bir adet daha suçlu koydum dostum. Şuna bakar mısınız? Bir hücrede 2 suçlu var abicim. Arka arkaya duruyorlar ya. Şöyle hızlı bir şekilde gelelim dostum. Yeni çalışan alamıyor muyuz ya? Abicim hemen. Arkadaşlar hızlı bir şekilde Tycoon'umuzu geliştirmeye devam ediyoruz gördüğünüz gibi. Abi ne oluyor şu anda? Ne oluyor arkadaşlar? Bir sirenler çalıyor, bir şeyler oluyor dostum. Ne oluyor ya? Bir şekilde dışarı çıkalım. Selamun aleyküm dostlar. Neler yapıyorsunuz ya? ATM'den de paramızı aldık abimiz bir şekilde. Abi buraya arkadaşlar görüyorsunuz araç alabiliyoruz sanırım. Araç alabilmek için 2500 dolara ihtiyacımız var. Onun için arkadaşlar hızlı bir şekilde suçlu yakalamaya devam edelim dostum. Selamünaleyküm, bak suçlu elini yukarı kaldır, elini yukarı kaldır dostum. Gel buraya hızlı bir şekilde seni yakalayacağım. Abi şunun tipine bakar mısınız yalnız ya?
Böyle gözlüklerine doğru sıkıyorum dostum. Ellerini kaldır. Aferin sana bakalım. Gel buraya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kelepçeyi taktık. Şimdi ver bakalım paraları. Güzel bir şekilde gördüğünüz gibi paralarını da alıyoruz abicim. Paralar gerçekten lazım bize arkadaşlar. Yeni aracımızda, polis aracımızda da gerçekten hırsız yakalamak isterim dostum ya. Çok güzel olur gerçekten. Suçlumuzu da yakaladık arkadaşlar. Geleceğim ve şuradaki hücresine koyacağım dostum. Bak burada kalıyorsun. Selamünaleyküm. Yeni hücremiz. İlk sen kalıyorsun orada. Haberin olsun dostum. Bir hücre daha alabiliyoruz arkadaşlar. O yüzden hızlı bir şekilde bir hücre daha aldım gördüğünüz gibi. Abicim tasarım önemli abicim. Bir çiçek falan da olsun yani. Gördüğünüz gibi abi bizim polisler güzel bir şekilde çalışıyor abicim. Onlar da boş durmuyor. Gidip sürekli yakalayıp getiriyorlar yani. Helal olsun diyorum gerçekten onlara da. Teşekkür ediyorum dostum. Hızlı bir şekilde biz de suç yakalamaya devam edelim. Şöyle şu ceket tipine bakar mısınız abicim? Elinde aldı silahı böyle. Dostum eller yukarı, eller yukarı. Şunu yakalayacağım arkadaşlar. Level 2 suçlu diyor. Abicim. Böyle ağzına ağzına vururum. Eller yukarı dostum. İşte öyle ellerini kaldırırsın yukarıya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar biz suçluyu daha güzel bir şekilde yakaladık. Abicim siz kimsiniz ya Jaack Bey'in karşısında siz kim oluyorsunuz da duruyorsunuz? Biz polis dostum ya. Şu tipe bakar mısınız? Şu ceket tipe bakar mısınız abi? Suçları yakalayan Jaack gerçekten inanılmazsın dostum ya. <laughs> Abi güzel bir şekilde yalnız bize de polislerimizin yardım etmesi gerçekten çok güzel oluyor. Hızlı bir şekilde herkesi tutuklayabiliyoruz abicim. Yeni hücrelerde alıyorum gördüğünüz gibi. Yeni aldığımız hücreye de direkt koyduk arkadaşı. Yeni hücrede çünkü çok almak istemiyorum. Dediğim gibi polis arabası almak istiyorum arkadaşlar ama hiç sıkıntı yok abicim. Şöyle ATM'mizde de güzel para birikiyor yalnız. 1500 dolara da ihtiyacımız var abicim. Ondan sonra hızlı bir şekilde polis aracımızı da alacağımızı düşünüyorum. Abicim suçlular yalnız bayağı fazla var ya. Abicim farklı farklı polis tycoonları da var arkadaşlar. Görüyorsunuz farklı insanlar yapıyor. Abicim gel buraya. Ya abi bize neyle vuruyor? Şuna bakın arkadaşlar. Çekiçle falan vuruyor. Abi baltayla falan vuruyor. Dostum ne oluyor şu anda? Dur. Abi inanılmaz. Nereye kaçtı ya? Abicim ne oluyor? Ne yapıyorsunuz ya? Abicim bak bizim suçlu nereye kaçtı arkadaşlar? Bir şey oldu ona. Neyse şöyle gelelim. Dostum gel buraya. Seni yakalayacağız. Bak abi sen bizi bak vurmaya devam ediyorsun. Gel buraya ya. Vurma şununla. Elindeki baltayla bize vuruyorsun. Abicim nereye kayboldun sen? Ne oluyor şu an arkadaşlar? Hiç fikrim yok gerçekten. Şöyle bize vurmaya devam ediyor. Onu da ağzına vuracağım abicim. Kaçma buraya. Abicim bunlar nereye gidiyor arkadaşlar? Buradan kaçıyorlar ya. Eller yukarı dostum gel buraya. Seni güzel bir şekilde tutukladım. Sonunda bir tanesi tutuklayabildim dostum ya. Kaçıyorlar arkadaşlar sürekli. Kimseyi tutuklayamadım ya. Ama en sonunda güzel bir şekilde tutukladık arkadaşlar. Abicim bankadan hırsızlık yapıp kaçıyorlar abicim. Şimdi anladım olayı. Abi şuna bakar mısınız arkadaşlar? Başkalarının Tycoon'unda polis aracı falan bile var dostum ya. Jaack istiyor dostum. Hızlı bir şekilde biz kendi Tycoon'umuza gidelim. Ve biz de polis aracımızı alacağız arkadaşlar. Hiç sıkıntı yok abi. Jaack de o polis aracını alacak dostum ya. Gördüğünüz gibi 700 dolar birikmiş. Çok güzel. Yaklaşık 2000 dolarımız oldu bile abicim. Hızlı bir şekilde suçluyu da koyduk abi buraya. Çok az kaldı dostum. Çok az kaldı. Hiç sıkıntı yok abi. Bizim de şu anda arkadaşlar yaklaşık 600 dolara ihtiyacımız var. 600 dolar yaptıktan sonra biz de kendimize polis aracı alacağız abi. Sonunda polis aracımızı alacağız güzel bir şekilde de. Öncelikle şuradan arkadaşlar şu hırsız selamun aleyküm. Bak hırsızcığım. Sen bizi silahını sıkıyorsun ha. Abicim şuna bakar mısınız ya? Öyle ellerini yukarı kaldır bakayım dostum.
Aa bak bizim suçlumuzu gelip çalmayın ya. Başkalarının polisleri geliyor bizim suçlumuzu alıp götürüyor dostum. Hile yapmayın bakayım abicim. Herkes kendi suçlusunu yakalasın. Herkes kendi suçlusunu yakalasın dostum ya. Gördüğünüz gibi güzel bir şekilde 2000 dolarımız oldu. Son 500 dolara da aldıktan sonra yeni polis aracımız hayırlı uğurlu olsun dostum diyorum. Ve gördüğünüz gibi selamun aleyküm abicim. Hemen arkadaşlar gördüğünüz gibi paramızı aldık. Şu arkadaki hücrelere koyacağım. Çünkü buralar boş kalmasın abi. Biz o kadar para verdik bunlara. Gördüğünüz gibi her şeyi alıyoruz abi. 75 dolara da arkadaşlar. Abi yanlışlıkla aldım onları. Yanlışlıkla aldım. Vallahi yanlışlıkla <laughs> aldım ya. Bir tanesini bilerek aldım. Onların dışında hepsini yanlışlıkla aldım dostum ya. İnanılmaz gerçekten. İnanılmazsın Jaack. Hızlı bir şekilde abim son 400 dolar kaldı. 400 dolardan sonra arkadaşlar yeni polis aracımızı da alacağız. Yalnız bu arkadaş burada ne yapıyor hala anlayamadım ama hiç sıkıntı yok abicim. Selamun aleyküm. Herkes ellerini kaldırsın dostum. Herkes ellerini kaldırsın. Jaack geliyor. Abi sen ne yapıyorsun? 0 level 0 tutuklamak istemiyorum. Leveli daha yüksek olan beni tutuklamak istiyorum. Abi polis aracına bakar mısın ya? Bizim hayalimizde olan polis aracı. Abi başkasının polis aracını aldım. <laughs> Dostum Jack'e bakın ne yapıyor. Abi başkasının polis aracını çaldık, şu anda gidiyoruz. Şuna bakar mısınız ya? İnanılmazsın gerçekten Jaack. Abi polis olarak başkasının polis aracını çaldık ya. Gerçekten Jack'e inanamıyorum abicim. Yapıyor bazen öyle şeyler, gerçekten yapıyor ya. Çok güzel bir şekilde çaldı yalnız. Hiç kimse fark etmedi bile. Diğer polisler bile fark etmedi. Dostum gel buraya bakayım sen. Eller yukarı dostum, nereye kaçıyorsun sen öyle ya? Ha? Hızlı bir şekilde seni yakalayacağız dostum. Kaçamazsın abi Jack'ten. Suçlu kaçamaz abi. Bu polis Jack'ten kimse kaçamaz dostum. Gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde suçluyu yakaladık. Abi polis aracına geldi bakın arkadaşlar ya. Polis aracının sahibi geldi. Kendi aracına katıyor, hırsızı götürüyor abicim. Biz de onun aracını çalmıştık. Çaktırmayın abi. Kesinlikle Jaack yapmadı öyle bir şey. Hırsızlar yapmıştır dostum. Hızlı bir şekilde dostum sen gir bakalım. Hapishaneye gir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yeni hırsızımızı da koyduk. Sonunda 2600 dolarımız oldu. Gidelim ve polis aracımızı alalım abicim güzel bir şekilde. Selamun aleyküm. Dostum bize aracımızı ver bakalım. Nerede abi? Arkadaşlar gördüğünüz gibi aracımızı spawn ettik. Selamun aleyküm. Yeni arabamız, polis arabamız hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Sonunda abicim polis aracımız. Abi ışıkları falan da yanıyor güzel bir şekilde ya. Gerçekten çok güzel bir şekilde polis aracımız mevcut arkadaşlar. Selamun aleyküm hırsızlar. Polis arabalı Jaack geldi. Bundan sonra sizi polis aracında götüreceğim. Haberiniz olsun abicim. Güzel bir şekilde aracımıza koyacağız sizi. Gel bakalım buraya sen. Gel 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 dostum, hiç kaçmaya üşenme bile. Yani öyle bir şey kaçmaya çalışma bile dostum. Senin de ağzına vuracağız güzel bir şekilde. Seni de yakalayacağım dostum. Bak kaçmaya çalışma. Hala kaçmaya çalışıyorsun ya. Gördüğün gibi yakaladık abicim. Gel buraya gel buraya gel gel. Yakaladık arkadaşlar <laughs> gördüğünüz üzere. Sonunda hırsız suçluyu yakaladık abicim. Bir şekilde paraları da yerden toplayalım. Aracımıza bindirip. Abi aracımızı çaldılar. Abi hayır ya, bak bu sefer de bizim aracımızı çaldılar arkadaşlar. Başkası bizim aracımızı çaldı ya. Dostum verir misin aracımı ya? <laughs> Abi Jack'e bakar mısınız? Jaack ettiğini buldu gerçekten de. Ama biz kendi aracımıza koyup götürmek istiyorduk. Sen bizim aracımızı çaldın dostum. Ayıp sana ya. Kendi aracı yok, bizimkini çalıyor arkadaşlar. Jaack kesinlikle öyle bir şey yapmadı bu arada, biliyorsunuz ki kesinlikle öyle bir şey yapmaz abi. Hızlı bir şekilde gidelim. Ben bunu yine de araca koyup götüreceğim arkadaşlar. Hızlı bir şekilde tekrar bir polis aracı daha spamlayacağım buraya. Selamünaleyküm, bak hırsız seni getireceğim abi. Gördüğünüz gibi hırsızı da aldık arkadaşlar. Polis aracımız da abi güzel bir şekilde selamünaleyküm.
Hızlı bir şekilde getirdik arkadaşlar. Abi hızlı bir şekilde gel gel gel, sen gir bakalım şu hapishaneye dostum. Artık burası senin yeni yerin dostum. Buradan gidemezsin. Hızlı bir şekilde her yeri de geliştiriyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Abi her şeyi alıyoruz güzel bir şekilde. Abi sorgu odası falan her şey yapıyoruz ya. Şuna bakar mısınız dostum? Gerçekten inanılmaz, gördüğünüz gibi oturma yerleri vesaire. Gerçekten çok güzel bir şekilde dizdik abicim buraya. Selamünaleyküm suçlu, ellerini kaldır. Jaack geliyor abicim, Jaack geliyor. Gel seninle bir kapışalım ha. Sen gözlüklüsün ama hiç sıkıntı yok dostum. Jaack senin işinden geçer abicim. Jack'ten kimse kurtulamaz abi. Gördüğün gibi abicim tutukladık bu arkadaşı da güzel bir şekilde, hızlı bir şekilde tutukladık abicim. Kelepçesini vesaire takıyoruz. Hepsini paralarımızı da toplayalım abicim. Yerlere saçılmış paralarımızı da alalım güzel bir şekilde. Selamun aleyküm, kolay gelsin abicim. Hızlı bir şekilde paramızı da ATM'den alalım. Yeni hırsızımızı da katalım abicim hücresine. Yeni suçlu getirdim. Gördüğünüz gibi abicim suçları vesaire de koyduk güzel bir şekilde. Burayı da geliştirmeye devam edeceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her şeye paramızı yettikçe alıyoruz abi. Güzel bir şekilde burayı da diziyoruz. Gerçekten çok güzel oldu burası ya. Selamünaleyküm abicim. Bak bizim çalışanlarımız yalnız gerçekten çok iyi çalışıyorlar. Şuna bakar mısınız dostum? Neredeyse herkesi tutukluyorlar. Polis abicim, polis Jaack geliyor abicim. Herkes yerini duysun gördüğünüz gibi. Onu zaten yakalamaya çalışıyorlar. Görüyorsunuz abi. Herkes yakalamaya çalışıyorlar. Gel buraya bakalım. Level 2 suçlu gel abicim. Seni hemen hızlı bir şekilde seni de yakalayalım abicim. Abi Jaack gerçekten çok güzel sıkıyorsun ya adama. Gördüğünüz gibi yakaladık. Eller yukarı dostum. Kelepçeyi tak Jaack tak tak. Hızlı bir şekilde götürelim abicim hapishanesine. Ait olduğu yere götüreceğiz seni pis hırsız. Güzel bir şekilde hapishanesine götürüyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ATM'de de paramız çok güzel bir şekilde birikmiş. Şu anda hala hazırda hapiste olan 4 suçlumuz var. Bununla birlikte 5 olacak abicim. Gördüğünüz gibi bu suçluyu da koyduk ve 5 suçlumuz var şu anda hapishanede olan. Abi şunları da hızlı bir şekilde alalım abicim. Paramızın yettiği kadar gördüğünüz gibi sorgu odası, her şeyi alıyoruz abicim. Her şeyi alıyoruz. Abi buraya silah odası yapacağız arkadaşlar. Burada yeni yeni silahlar alabileceğiz. Sonunda tabancadan kurtulacağız dostum. Gerçekten o çok güzel olmuş arkadaşlar. Sonunda sadece tabanca değil, farklı silahlarla birlikte bu suçları avlayabileceğiz. Farklı silahlarla birlikte suçluları yakalayabileceğiz dostum. O gerçekten çok güzel olmuş. Şöyle 217 dolarım var hızlı bir şekilde. Abi yeni silahlarımız hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Gördüğünüz gibi SWAT gun diye bir şey geldi. Abi şuna bakın. Abi çok güzel gerçekten taramalı tüfeğimiz oldu arkadaşlar güzel bir şekilde. Hayırlı uğurlu olsun. Abi güzel güzel şeyler var abi burada. Gerçekten çok güzel şeyler var ya. Arkadaşlar şu silahlara bakar mısınız? Yeni yeni silahlar aldık güzel bir şekilde. Hemen yeni silahımızla da gidelim. Bir suçluyu tutuklayalım abicim. Eller yukarı bak, yeni silahımızla gerçekten ağzının ortasına vurup suçlu kaçmaya çalışıyor arkadaşlar. Hızlı bir şekilde suçlumuzu yakalamaya gidelim. Dostum bize kaçamazsın. Abi yandan da çok sekiyor ya. Abicim yakalayamadık mı? Kaçtın mı? Gel buraya seni tekrardan. Gel abi gel gel. Yeni silahımız arkadaşlar görüyorsunuz adamın kafasından gerçekten içinden geçtik ya. Şuna bakar mısınız? Eller yukarı dostum tutuklusun. Yeni silahımız gerçekten çok iyi çalışıyor abi. Milletin kafasını kafasına vuruyoruz suçların gördüğünüz gibi. Çok güzel bir şekilde gerçekten bu yeni silahı iyi ki almışız dostum ya. Şöyle yeni silahımızla birlikte yakaladığımız suçluyu da hapishanesine, yani kendi hücresine götürelim, koyalım bakalım dostum. Gerçekten çok güzel oldu bu ya. Selamünaleyküm, biri suçlu getirdi dostum. Şunu da şuraya katalım arkadaşlar. Katamıyoruz.
Bu hücreler tek kişilik abi. Bunu da buraya koydum gördüğünüz gibi. Suçlumuz da. Abi şuna bakar mısınız ya? Bizim çalışanımız neler yapıyor? Dosyaları mı inceliyorsun dostum? Kolay gelsin sana. Gördüğünüz gibi çalışanlarımız falan da var. Abi buraya bayağı bir şey aldım gördüğünüz üzere güzel bir şekilde. Arkadaşlar burası bizim silah yerimiz. Burası silahlık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her şeyini aldım güzel bir şekilde. Bayağı bir güzel bir şekilde geliştirdik abicim burayı. Gerçekten bu çok güzel oldu abicim. Burada güzel güzel farklı silahlar da mevcut. Gördüğünüz gibi mermiler vesaire her şeyimiz var abi. Gerçekten kendimizi çok güzel bir şekilde geliştirdik. Çok güzel oldu arkadaşlar kendimizi geliştirmemiz. Videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Bu videonun ikinci bölümünü istiyorsanız ki bence isteyin, gerçekten çok eğlenceli arkadaşlar. Yorumlar kısmında belirtmeyi, kanalıma abone olup like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın diyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Jack, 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 Jack. Jack, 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 Jack.